Şimdi selam. Ben SOYASOSUNUZ0 New. Artık böyle uzun uzun videolar çekeceğim Mira ile alakalı. Çünkü toplulukta pek okunmuyor. Mira 15 dakika önce Instagram hesabında Girls Therapy adlı bir hikaye attı. Hikaye çok soft, girls mod gibi duruyor. Ve gerçekten ben gayet beğendim. 15 yaşında birisi olarak evet ben de böyleyim ve gerçekten en doğru karar almış. Her zaman aldığı gibi. Neyse artık kendini düzeltme, büyüme amaçlıyormuş. Zaten artık kaç yaşına geldi, büyümesi gerekli. Görünüş yani kısacası görünüşünü değiştirmeye odaklı. Victoria's Secret gibi markalardan body mist ve gece pijaması şu ünlü. Ona olacakmış. Zaten parasını biriktirmiş neredeyse. Bu arada nereden biliyorsun ne sorarsanız Mira Instagram hesabında canlı yayınlar açıyor. Ve daha demin açtı. Ondan yeni haberleri buraya aktarıyorum. Umarım iyi olur. Seni seviyoruz. Bye bye Mira. Ve fanları.